Merhaba arkadaşlar. Uras yeni slime ile bize sosis yapıyor. Ekmek yapıyormuş arkadaşlar. Sosis yapmıyormuş. Nasıl bir ekmek bu? Dokunalım mı? Çok güzel bir slime bu arkadaşlar. Harika çıktı. Böyle bir kutusu vardı. Nerede diye. Böyle yuvarlak bir kutusu vardı. İçinde çıktı. Bir tane de göz resmi vardı değil mi üstünde? Biraz gösterelim mi? Çek bakalım. Aa, koptu. <laughs> Biraz yoğuralım onu. Kıvamı çok güzel. Rengi de çok güzel değil mi?
Arkadaşlar.
Diğer slime'larımız gibi yapış yapış değil bu. O kadar yapışmıyor arkadaşlar. Kıvamı çok güzel. Bakın yakından göstereceğim. Biz çok beğendik değil mi Uras? Şimdi bir de ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yaşlı amca maskesi yapacağız Uras'la size birlikte.
Evet.
Birazdan hemen o da geliyor, bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Göster bize.
Bakın arkadaşlar.
İşte şimdi bu yaşlı amca maskesini yapacağız.
Arkadaşlar.
Evet. Öncelikle böyle kesiyoruz işaretli yerlerden. Sonra pamuklarla saç ve bıyık, bir de kaşları yapıştıracağız. Tamam mı? Hemen yapmaya başlayalım.
Bir de doyar.
Evet. Sonra iple Uras'ın yüzüne takacağız bunu. Çok komik bir maske olacak.
Evet arkadaşlar.
Uras'ın bir maskesi daha olacak biliyorsunuz.
Evet.
Uras maskeleri çok seviyor.
Bak biraz
Evet, tanıtmıştık ya onlara. Bir sürü maskem vardı. Keselim. Sen de otur anneciğim, düşme sakın oradan.
Buradan düşüyordu.
Evet, işaretli yerlerden kesiyoruz. Böyle maskeler için bir büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz.
Aa, bitti. Bitti. Bitti.
Maskeyi kestik. Şimdi gel bakalım şu pamuklarla saçları, bıyıkları ve kaşları yapıştıralım. Kaşlar biraz gür olsun. Çünkü bu yaşlı bir amca. Şöyle yapışkan sürüyoruz.
Ben şimdi
Dur. Şöyle koy. Dur öyle yapma. Bak bence şöyle yapalım. Böyle bak böyle. Ha tamam, sen de öyle koy. Evet. <laughs>
yapacağım.
<laughs> Evet. Saç kısmına da sürüyoruz.
Saçı
Bu kadar böyle bu bölge hep saç koyacağız. Daha çok, daha çok. Daha çok saç koy.
Saçane.
Beyaz saçlı oluyor ya yaşlı amcalar. Bıyıkları da koyacağız. Bıyıkları da beyazlamış.
Eva.
Eyvah. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Biraz da
Biraz daha var. Evet, oralara da yapıştır. Bakın arkadaşlar, çok komik oldu. Şimdi buralardan deleceğiz. Uras bunu yüzüne maske olarak takacak. Hemen geliyoruz.
Tabii tabii.
Arkadaşlar Uras'a bakın, çok komik olmadı mı? Biraz aşağı indir, gözlerini görelim. Hadi bay bay yap bize.
Bye bye.
Yaşlı amca oldu Uras. Artık Uras'a trafikte yol vermeniz gerekiyor. Çünkü o yaşlı bir amca. Öpücük at bize. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.